Günaydın arkadaşlar. Öğretmenin Köy Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Bugün 9 Nisan 2025 Çarşamba. Bugün sizler için Muş Hayvan Pazarı'nın nabzını yoklamaya geldik. Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir yorum, bir beğeni atarak videonun ön plana çıkmasını sağlarsanız sevinirim. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Buyurun beraber pazarı gezelim. Tekin abi bu ne kadar oldu?
Bu daha satmamışım.
Satmamışsın. Ne istiyorsun buna?
Buna 120 demişim.
Evet, 120 bin isteniyor. Canlı ağırlık arkadaşlar 350 kilo civarı. Bu sizin mi? Tekin abi buna ne istiyorsunuz?
Buna da 120 demişim.
Bu da 120. Zorlu bir dana arkadaşlar. Rahat durmuyor yerinde. Arkadaşlar şu en başta beyazı bol olan siment arkadaşlar 118 bin liraya satışı gerçekleşti. Şöyle yakından çekebilirsem. Arkadaşlar şu bir yaşını tam doldurmamış 118 bin liraya satışı gerçekleşti. Arkadaşlar tosunlar rahat durmuyor. Arkadaşlar bu da yaklaşık 450-500 kilo bandında canlı ağırlığa sahip. Tekin abi buna ne istiyorsunuz?
130 demişim.
Evet, buna da 130 bin lira arkadaşlar isteniyor. Canlı 450-500 kilo bandında. 500 kilo gelir değil mi abi? Evet, 500 kilo gelirmiş arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık 8-9 aylık civarı arkadaşlar bu erkek buzağıya 88 bin lira isteniyor. Evet.
85. 85 anlaştık. Hayırlı olsun.
Ne diyor?
Şöyle arkadaşlar arkasını da çekelim hayvanı.
Arkadaşlar bu tosunların biri arkadaşlar kurbana oluyor. Bir de şu yandaki kurbana tam olmuyormuş arkadaşlar. İkisine toplu fiyat olarak çiftine 200 bin isteniyor arkadaşlar. Simental tosunlar arkadaşlar. Yaklaşık 300-320 kilo civarı. Evet. Arkadaşlar burada hayvan pazarlığı yapılıyor. Abi kolay gelsin. Hangi hayvanların pazarlığı yapılıyor? Şu iki dügenin arkadaşlar pazarlığı yapılıyor. Evet abi. Satıcı ne istiyor? 140 demişsin. Abi sen kaç dedin? 135.
135.
Evet. 138 mi oldu?
138.
Her iki tarafa hayırlı olsun. Büyük kadar bereketini görün inşallah. Arkadaşlar bu iki düge kurbanlık gerçi kurbanlığa bir tanesi olur da şu simental olan kurbanlığa olmaz. Muhtemelen 10-11 yani bir yaş civarı arkadaşlar. Bunun ikisi 138 bin lira çifti satıldı arkadaşlar. Sen al, bir dakika dur abi. Arkadaşlar yaklaşık 8-9 aylık dişi danayı arkadaşlar. 45 bin lira fiyat isteniyor. Arkadaşlar melez bir hayvan. Holstein kırması. Bunlar ne kadardır?
Bunlar 137'ye satıldı.
İkisini mi?
He.
Düge mi bunlar?
Bunlar he.
Kurbanlığa oluyor mu bunlar? Evet. Arkadaşlar bu iki düge arkadaşlar kaça satıldı? 137 bin liraya satışı gerçekleşmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ikisi de melez hayvan. 138 bin lira arkadaşlar satışı da gerçekleşmiş. Kurbana olmuyormuş. Ama arkadaşlar damızlığa olur. Arkadaşlar bu 8-9 aylık civarı olan bu Şavrole dügeye 65 bin lira fiyat isteniyor. Arkadaşlar yaklaşık Bir yaş civarı olan bu erkek dana 82 bin liraya arkadaşlar satışı gerçekleşmiş. Şöyle hayvanı yakından çekelim, arkasını falan. Evet arkadaşlar, hayvan bu şekilde. Fazla arkalı değil ama kemikleri iri bir hayvan arkadaşlar. Kaliteli bir hayvan. 82 bin lirada satışı gerçekleşmiş. Arkadaşlar canlı 350 kilo civarı olan bu simental tosunlar arkadaşlar çiftine 250 bin isteniyor. 3 tane arkadaşlar. Yani tek 125 bin liraya falan olur dedi arkadaş. Hayvanlar güzel. Arkalı hayvanlar arkadaşlar. Şöyle yakından çekelim arkadaşlar. Hayvanlar bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 yaş civarı, canlı 350 kilo bandında arkadaşlar. Kurbanlığa olmuyorlar. Çiftine de 250 bin isteniyor. Tekin, evet, çifti 250 bin lira isteniyor. Tane 125 bin liraya geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yaklaşık 500 kilo civarı, 520 kilo civarı olan bu tosun arkadaşlar. Arkadaşlar 145 bin lira isteniyor. Kurbanlık canlı 500-520 kilo civarı arkadaşlar. Bu tosun arkadaşlar 145 bin fiyat isteniyor. Arkadaşlar tohumluğa da olabilecek bir hayvan. Uzunluk, boy yapısı olarak, kafa yapısı olarak tohumluğa da gider. Arkadaşlar bunlar da dayım almış. Çifti kaça dayı? Bayramdan sonra arkadaşlar çifti 120 bin liraya geliyor. Evet arkadaşlar, simental, melez, simental melezli olanlar var. Böyle siyah baş, panda, akbaşlar var. Evet arkadaşlar, hayvanlar bu şekilde. Dayıma hayırlı olsun. Bunlar yaylaya, meraya gidecek.
Evet, Hacı Sinan abi bunu kurbanlık olarak almış. 97 bin lira değil mi abi? 97 bin lira. Yaklaşık 350 kilo var mı?
Canlı 400 kilo var, eti de 250 kilo.
Evet. Canlı 400 kilo, et olarak da arkadaşlar karkas 250 kilo çıkar kurbanlık arkadaşlar.
250 kilo.
97 bin liraya da almış.
İsteyen varsa Muşlu Şeref abi arasın.
Evet.
Ağaçlı köyünde 0535 332 49 53.
Evet. Şeref abiyi arayabilirsiniz. Ağaçlı köyünden arkadaşlar bunu satın alabilirsiniz kurbanlık için.
Yok, internetten çıkıyor amcam gitti bunu istiyor.
Evet.
Hala bakın benim nasıl çekti, iyi çekti bakın.
Arkadaşlar bu simental dişi buzağı 60 bin liraya satın alınmış. Arkadaşlar yaklaşık 7-8 aylık civarı. Hayvan güzel, kaliteli. Sahibine hayırlı olsun. Arkadaşlar canlı 450 kilo civarı. Bu inekler arkadaşlar. Karkas durumu 220 kilo civarı arkadaşlar karkas verir. Bu ineklerin çiftini arkadaşlar. Hayvanlar arkalı, güzel, etli hayvanlar. Çiftine 170 bin lira arkadaşlar isteniyor. Evet arkadaşlar. Böyle melez, yerli arkadaşlar, kırma hayvanlar. Boş arkadaşlar, bunlar kurbanlık. Çiftine de 170 bin lira isteniyor. Canlı 450 kilo civarı. Karkas durumu da arkadaşlar 220 kilo arkadaşlar. Tabii biz bunları tahmini söylüyoruz arkadaşlar. Doğrusunu kantar bilir. Kantara çıkardığınız zaman gerçek kilosunu arkadaşlar öğrenmiş olursunuz. Abi bunlara ne istiyorsun? Ha. Arkadaşlar kurbana gidecek olan bu dügelerin çiftini arkadaşlar 135 bin lira isteniyor. Arkadaşlar melez hayvanlar. Simental kırması. Yaklaşık 2 yaş civarı arkadaşlar kurbanlığa da oluyorlar. Çiftine de 135 bin lira fiyat isteniyor. Tamam kızma. Sakin ol. Arkadaşlar yaklaşık 1,5 yaş civarı bu tosunlar arkadaşlar. Melez yerli kırma arkadaşlar bu tosunlar. Üçü toplu olarak 285 bin lira arkadaşlar satışı gerçekleşmiş. Yeni sahibine hayırlı olsun. Şöyle yakından çekelim arkadaşlar. Hayvanlar kaliteli. Arkalı hayvanlar arkadaşlar. Şöyle arkalarını da çekelim. Evet şöyle. Arkalı, sırtlı, güzel hayvanlar arkadaşlar. El, ayak, balyoz. Şunun biraz arkası yok ama şu diğer ikisi arkalı güzel hayvanlar arkadaşlar.
Arkadaşlar, Muş Hayvan Pazarı videosunun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bir yorum, bir beğeni atarak videonun ön plana çıkmasını sağlarsanız sevinirim. Arkadaşlar, kurbanlık almak isteyenler olursa buradan iletişim numarası yazarak bizimle iletişime geçebilirler. Yardımcı olur arkadaşlar. Burada. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.